Prenses. Yedik tomruğu kafamıza. Neyse tomruk. Oo, rahatlatıcı video beyler. Goblinler. Rahatlatıcı video. Bu videonun adı rahatlatıcı video. Tamam mı? <clears throat> Saldım arkadan yavru ejderhayı.
Yay.
Prenses attı. Saçma bir atış bence. Yani prensesi attım da.
Doing it for the fam.
Şövalye. Hemen mızraklı goblinleri çakacağım ona. Toplan. Nasıl? Oğlum prenses nasıl orayı gördü? Neyse olur öyle. Hemen tomruk. Tamam güzel. Bu salak. Arkadaşlar bu salak. Bunun içinden geçmeliyiz. Zaten biliyorsunuz beni. 13 seviye gördüm mü ne yapmadan duramam. Yoruma yazın.
Let's go.
13 seviye gördüm mü duramam. Evet, yavru ejderha yine saldım arkadan. Yani adam garip oynuyor aslında. <clears throat> Yine mızraklı goblinler. Buz ruhu attı adam ya. Hemen tomruk as. Kesin zıplayacak, evet biliyordum. Neyse olsun. Koçbaşıyla bir atak. Prenses arkadan. Ne yapacak? Felaket kulesi varmış adamın. Öğrenmiş olduk. İyi iyi vurduk. Aha tomruk attı salak. Hemen goblin fıçısı. Mızraklı goblinleri atmam. Şimdi. Adam goblin çetesi attı oraya. Fıçıyı bekledim de fıçı atmadı ya. Atmadı fıçı. Hadi. Şu an hasarda öndeyiz.
Excuse me, don't you know who I am?
Vurur mu lan bu? Ananı avradını ya. Tamam güzel, 4 iksiri gitti. Aha. Goblin fıçısı. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Şu an iksir olarak da avantajlıyız. Bu kötü oldu işte. Prensesim gidecek. Bu adam mal mı ya? Niye böyle bir şey yaptı? Aha. Beyler yakalıyoruz galiba. Beyler oyun bende. Oyun bende. Goblin'i atacağım fıçıyı. Tamam. Tamam. GG. GG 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 GG. Oo enayi. Tamam. Beyler. Bu video bu kadardı. Yine 13 seviye gördüm. Hemen ne yaptım? Yorumlara yazıyorsunuz. Bitti gitti, bay bay.